Merhaba herkese. Ee, bu sefer bağlantıyı ben yaptım. Acun Bey'le denedik, ondan olmadı. O yüzden ben bağlandım. Birazdan Ulu bize katılacak. İnşallah olacak şimdi. Merhaba. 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 Gökhan'a yazıyorum bir yandan da. Nasılsın? İyiyim. Siz nasılsınız? Teşekkürler. Ne yapıyorsun? Hiç. Dominik'teyim. Öyle. Evet, mastur kaldık burada. evet, evet. Ben de bayağı mastur kaldığım için o duyguyu biliyorum. Anlıyorsunuz bizi. Evet. Gökhan'a sesleniyorum buradan. Gökhan, ee, reklamı ileri alın biraz. Biraz ileri. Bilginle konuşun. Reklamı ileri alın. Geçirdik. Şimdi şöyle ben kısaca evet şöyle kendime yer arıyorum biliyor musun? O durumdayım. Ben Seni buldum yaparsan, yere mi? Evet. <laughs> evet iyi. Nasılsın öncelikle? İyiyim. Çok iyiyim. <laughs> evet, alışıyorum. Alışıyorum normal hayatıma. Yavaş yavaş. <laughs> evet. E, şöyle ben e, kısaca Seyircilerimiz için kısa bir hatırlatma yapmış olayım. Ee, sevgili Aycan panoramaya katılacaktı bugün aslında ama dedi ki birkaç gün sonra katılsam olur mu? Ee, beraber güzel bir muhabbet yapalım şu anda. Birkaç gün sonra da panoramaya katılayım dedi. Ben de tabii ki seve seve kabul ettim. Ee, o yüzden normal panorama günü ama şu anda biz Instagram'da güzel bir sohbet yapalım kısa. Sonra da panoramaya katılırsın. Hemen sonra ilk soruyu soruyorum. Hazır mısın? Hazırım. Nasıl geçti Survivor? Survivor gerçekten çok güzel geçti. Başlarda çok zorlandım ama sonrasında çok alıştım tabii ki de. Yani anlatabileceğim o kadar çok şey var ki ama nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Heyecanlıyım da şu an. Hani, hani anlatılmaz insan yaşaması lazım gerçekten. <laughs> evet. Zor muymuş peki? <laughs> zor muymuş? Zor. Gerçekten zor yani. ...hiç evet. düşündüğüm, beklediğim gibi değildi. <laughs> Bir uyarmıştım ama, zor demiştim hatırlarsın. <laughs> Demiştiniz ama bu kadar olacağını, gerçekten hiç kimse tahmin etmemişti. Ama yani sen altından çok güzel kalktın, onu söyleyeyim. Sağ olun. Yani o pozitif enerjini hep hatırlayacağım. Yani şöyle söyleyeyim, oyunlarda beni mutlu eden yarışmacılardan biriydin. Böyle çok oyun kenarında, ederim. oyun sonrasında, açılışta serüveninde. Yani şöyle senin Yokluğunu aramıyorum. Çünkü <laughs> oyunları ben sunmuyorum şu anda. Evet. Murat <laughs> evet. yapıyor onu. <laughs> sen, gidince, sen gidince ben de gittim. Görüyor musun? Evet. <laughs> Ayrıca yoksa yokum dedim. Peki. Ee, başka bir şey soracağım. Ee, evet. Şimdi tabii ki böyle son çeyrek doğru giderken bir elenme oldu senin için. Hani bu konuda şu anda baktığın zaman üzgün müsün? Ne hissediyorsun? Onu da öğrenmek istiyorum. Yani ah orada olsaydım var mı şu anda? Tabii ki de var. <laughs> var değil mi? Var. <laughs> yani ilk elendiğim günden sonra bir düşündüm böyle. Buradaki insanlar bana çok tuhaf geliyordu. Böyle yatakta yatıyordum. Lavabom vardı. Yani diyordum ki bu benim hayatım değil diyordum. Ben kendi barakama geri dönmek istiyorum. Kendi kendime sordum hani keşke hani şansım olsaydı da daha kalsaydım. Her şeyi döndürürdüm diye düşünüyordum. Ama kader kısmet buraya kadarmış. Evet. Yine de çok mutluyum buraya kadar gelebildiğim için gerçekten. <laughs> yani e, önemli bir yere geldin bu arada. Performans olarak benim beklediğim çok ilerisindeydin. E, çok Hı -hı. da iyi Fakat böyle bir son 10 gün, 15 gün e, bu her yarışmacıda da oluyor bu arada. Sonra da geçiyor. Dikkat edersen Nisa defalarca oldu. Evet. Evrime oldu. E, Cemal oldu. Aslında sen de belki öyle bir dönem geçiriyordun. Atlatabilirim. diye de düşünüyorum ben. Ya ben zaten o dönemi atlatmıştım. Sadece ise e, sayılar, sayı almakta bir problemim vardı. Onu evet. da atlatacağımı düşünüyordum. Bence Ama de. olmadı. Buraya evet. kadarmış dedim. Yalnız sizin son tabii dörtlü sarılmalar falan böyle efsane görüntüler var. Yani evet o... Benim bu sene ak ak aklımda bir şey kalacaksa hani üç dört şeyden biri o dördünüzün e, kenetlenmesi falan var yani. O bayağı baya enteresan çok duygusal bir oyundu zaten hani e, evet. çok kazanmak istiyorduk gerçekten kazandık da çok da mutluyuz kazandığımız için hani muhteşem bir veda oldu ya yani o takım olarak evet. güzel bir veda oldu yani çünkü dokunmazlıklarda da baktığınız zaman aslında çok böyle e, dağılmadınız Evet. Yani güzel bir mücadele verdiniz. Siz e, oylamalarda çok kaybettiniz. Evet. Ne yazık ki. Yani mesela onu nasıl değerlendiriyorsun? Niye sizin takım oylamada hep kaybediyordu sence? ee yani bilemeyeceğim yani ya e, baştan beri çok biz kazandığımız için evet dolayı e, ben ben göstereyim işte e, seyircilerimiz daha çok gönülleri destek verdi e, o yüzden kaybediyoruz diye düşündük ya da gerçekten çok beceriksiz olduğumuz için <laughs> gönüller kazanıyor diye <laughs> yok yok ondan dolayı değil ben sana şöyle söyleyeyim ee, Survivor'da benim tecrübem için söylüyorum Kazandığın zamanki vücut şeklin çok önemli soru var burada. Evet, Bu, o da var. Seni vardı. kapsayan bir konu değil, seni kapsayan bir konu değil. Sizin kalabalık olduğunuz dönemlerde kazanma sonrasında bence e, aşırı e, motive hareketler e, seyircide bir mesafe bıraktı. Sizin takımın geneliyle alakalı. Evet, onu sonra biz de düşündük herhalde. Swinglerimizden alakalı olabilir. Belki çok itici geldik onlara veya da çok cool geldiğimiz için hani bize desteklemediler vermediler gelişimde konuda. Ya desteklemeler derken tabii o da belli olmayacak bir durum değil. Hani hep biliyorsun değişik yarışmacılar denk geldi. Evet. Hani ne olacağı da çok belli olmaz. Ama e, tabii ki e, yani birebirlerde çok kaybettiniz. Evet. E, yani baktığın zaman e, birebir oylamaların hepsini siz kaybettiniz, değil mi? Öyle oldu işte. Şu son oyunu biz kazandık şapkayı. Evet. Bir tek o var zaten. <laughs> ha, o, o demek istedim. SMS'te birebir çıktığınız zaman kaybettiniz. Ha SMS'te evet onu da. Hmm. Yani e, tabii ki daha uzun konuşacağız. Hani sohbet edeceğiz ama e, yarım kalan hikayelerden biri oldu gibi seninki de. Yani böyle bir çeyrek final isterdi gibi düşünüyorum yani. Bir de hani şunu da söyleyeyim sana. Öyle bir soru yaşıyoruz ki e, böyle bir fanatik grup var. Onlar biliyorsun <laughs> yani inanılmaz protestolular şu anda. Sen gittin diye Üzülenler var, korkuşturanlar var. Sonra evet. başkası gidiyor bize onu da protesto Mert gitti diye protesto edenler var. Sürekli bir grup protesto ediyor. Ee, senin için de üzülenleri gördükçe çok mutlu oluyorum. Yani şunu söyleyeyim sana. Senin için e, gelen e, tepkilerin yoğunluğu, e, bize karşı da olsa o tepkilerin bir kısmı beni çok mutlu ediyor. Gerçekten mutlu ediyor. Çünkü demek ki gönüllerde öyle bir yer e, almışsın ki seyirci bize de hani biz bu işin neresindeyiz onu anlamış değilim ama yani <laughs> seyirci bize de bu konuda eleştiri getiriyor. Ve bu arada yani soru gelmiyor devamlı hani soru gelse soru da soracağım ama çok kıl payı giden bir çeyrek final şansı diye görüyorum seninkine Çünkü evet. takım içerisinde de açıkçası hani en üstte de çıktın oldu hatırlarsan. Ortada da çıktın oldu. Böyle baktığın zaman yani oylamalarda değişik yerlerin var. Ama e, böyle senin zayıf bir anda kritik bir hafta yakalandın. Evet ben de öyle düşünüyorum ama yani başta çok üzüldüm ama sonra dedim hani demek ki kısmet kader buymuş, hayırlısı buymuş. Yapacak bir şey yok. Tabii, yani, tabii. Güzel bir şey bırak, arkada güzel bir şey bıraktığını düşünüyorum. Yani, hani, kadar doğru bakıyorsun ki. Yani buradan... benim üzüldüm bu seneki yarışmacı birkaç tane yarışmacı oldu. Ersin'e çok üzüldüm. Evet. Mert'e kendisine de söyledim. Yani Mert'in gidişi sürpriz oldu ama ben şaşırdım ama böyle ıı, Ersi kadar kötü olmadın Mert gittiği zaman. Çünkü hani Mert'in server motivasyonu düşük olduğu bir dönemde gitti düşünüyorum. Hı. Ersin bir hafta önce diyorsun 5'te 5 beş yapmıştı. Evet. şimdi seninki de o kadar güzel ve stabil bir istikrar sağlamıştın ki aslında. şimdi öyle bir dönemde eee bir iki haftalık böyle bir kötü performans üzerine de ani bir gidişin açıkçası beni üzdü yani. Çünkü baktığın zaman şimdi aynı dönemi dikkat et. Şimdi evrim çok iyi bir dönem yaşıyordu. Şimdi evrimin morali bozuldu. Evet. Ondan sonra ne bileyim Nisa Elif'i yeniyordu. Sonra Nisa gitti sembolde canı sıkıldı bozuldu. Yani bunu aslında yaşıyorsunuz ama biraz kadınlarda daha mı çok etki yaratıyor? E, tabii ki de yani kadınlarda yani zaten Survivor aslında erkek kişidir. Kadınlar daha da çok da zorlanıyor. Yani Mert ama... yaz. Bir dakika bir sözü keseyim. Mert yazdı aşk olsun abi diye. Mert sana geliyorum birazdan. <laughs> e, anda... e, yani zor bir yarışmacı. Gerçi hatta kadınlar için daha da çok zor. Hem duygusal olarak hem e, hijyenik olarak. Erkekler daha da çok rahat yapabilir bu Survivor'ı. İşte o yüzden yani bu sene kadın şampiyon olmasına gerçekten çok sevinirim. Bir kadın şampiyon istiyorsun değil mi? Tabii yani. Ben olamadım ama yine de e, oradan bir kadının şampiyon olmasını çok isterim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak o kadar heyecanla ve e, zevkle e, Survivor'ı yaşıyorum ki bu sene. Yani baktığın zaman e, bütün Survivor'larda çok zevk aldığım bir gerçek. En favori yarışmam zaten her zaman ama öyle bir dönem yaşıyoruz ki. Hayatımız olacak. Şunu dedik. Final bu olur şampiyon bu olur. Yüzde seksenlerle konuştuk. Hı hı. Çok nadirdir böyle e, hani bariz birinin ön plana çıkmadığı sene. Bu sene 4-5 tane net aday var. Arkadan gelebilecek adaylar var. Evet. Açıkçası ben Survivor'dan e, olan üstüne zevk oluyorum. Kadınlar yarışmacılar için de söyleyebileceğim tek bir şey var. Kadın erkek e, kadın erkek e, kadın erkek beraber e, yarıştırmak onlar için bence önemli bir şans oldu. Evet, kadınlar için. Evet, yani bir kadın çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama en azından şunu sağladık. Kadın erkek beraber yarışsın. Kadınların erkekleri yerine biliyor olduğunu görelim. Evet. Kadınlar bir de o açıdan da bakılsın. Yani performans evet. olarak da o güçlerini göstersinler istedim ben. Sonra kim kazanırsa zaten kazansın. Yani Bazen okuyorum çok da gülüyorum mesela. Hani birini biz kolluyormuşuz. yok Onu e, ilk temas bize. Her şeyi buldum ama mesela burada bir sebep bulamadım hiç hayatım boyunca. Biz niye bir yarışmacıyı kollayalım? Onu bulamadım. Ama e, gönlünden ne geçiyor diyorsan. Hani kadın şampiyon olması bizi mutlu eder. Ama e, şunu da altını çizerek söylüyorum. Hak ederek olması mutlu eder. Tabii canım. Yani i̇lk burada... başta o zaten. Aynen. Yani onun dışında e, ne bileyim Öbür erkek yarışmacıların emeklerini gördüğümüz zaman e, olağanüstü emekler var ve Hayır. yani onların hakkını asla Yemen e, çok önemli mücadeleler veriyorlar. E, peki biraz e, bir iki sohbet daha yapalım. Ne zaman dönüyorsun? Hiç bilmiyorum daha uçaklar açılmadı <gülüyor> burada. <gülüyor> peki siz ne zaman geliyorsunuz? <laughs> daha var biraz daha var. Burada önemli işlerimiz var çünkü çok önemli toplantılar için geldim ben buraya. Hmm. Onları bitirmem gerekiyor. yani bizim şirketimizle ilgili çok önemli anlaşmalar yapıyoruz. İnşallah onları bitir bitirmez geleceğim yani. Ama sen bayağı bir kalacaksın herhalde. Evet yani, öyle gözüküyor. Sen, yani senin, an, senin kalacaksın sen. Kalacaksın. kalacaksın. <laughs> Tatilimi şimdiden başlıyorum yapmaya. <laughs> evet, evet.